Lan Ramço, lan Ramço, seni de mi kaybettik? Ne oluyor? Sanki duygularınla hareket etmeye başladın. İyi ki bir yüzde yüz alım yaptın ya. E, ver pozitifi, ver pozitifi. F E T'e de değinmedin. Ne oluyoruz ya? Valla ben en iyisi bir Hüsamettin'i arayayım. O ne düşünüyor? Alo, ne yapıyorsun dostum ya? Ne yapayım dostum? Ben de Ramço'nun videolarını izliyordum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapayım? Ben de düşünüyorum kara kara. Hani Ramço kendini bozdu mu? Sanki duygularıyla hareket ediyor son zamanlarda. Hani yüzde yüz alım yaptığı için sanki dip yapıldı mı tarzı videolar paylaşmaya başladı. Ve F E D toplantısına da değinmedi. Ee, bilmiyorum yani, sence de tuhaf değil mi yani? Vallahi dostum, Ramço Ramço'dur. Kendini hiç bozduğunu ben görmedim yani. Hep aynı çizgide gidiyor. Şimdi Ramço aylar önce ne diyordu? Şu an ben negatifim. Niye? Çünkü grafikler negatif gösteriyor. Gün gelecek her şey tersine dönecek ve ben pozitif olacağım ve herkes negatif konuşmaya başlayacak diyen Ramço'ydu. Ve düşüşlerden önce bu seviyeleri hedef olarak verdi. Buralara gelirse ben alım yapacağım diye söyledi. E şimdi bu adama duygularınla hareket ediyorsun diyebilir miyiz sence? Bence dememeliyiz. Yani adam bize açık açık on tane grafik gösterdi. Hepsi dip gösteriyor. Yani buradan alım yapmayacak da nereden yapacak adam? Yani bunun duygusallıkla zerre alakası yok. E peki e, F E D toplantısına niye değinmedi dünkü videosunda? Sen Ramço'yu benimle birlikte uzun zamandır takip ediyorsun. Sen ne zaman gördün Ramço'nun böyle haber paylaşımları yaptığını videolarında? Adam tamamen teknik analize dayalı içerikler yapıyor. Öyle değil mi? Şimdi Ramço deseydi arkadaşlar F E D var, Bitcoin çakılabilir falan deseydi, e biz panik yapsaydık. E ne şimdi yirmi bin doların üstünde Bitcoin. Dolar endeksinin yükselişine rağmen yirmi bin dört yüze bile iğne attı. E şimdi sen olsan Ramço'nun yerinde bu paylaşımı yapar mıydın? E zaten adam teknik önemli diyor. Haberler gün içi manipülasyona sebep olur diyor. Ve görüyoruz ki gerçekten de öyle oldu yani. Vallahi Hüsamettin sen de haklısın ya. Şimdi seninle böyle konuşunca hak vermeye başladım gerçekten. Neyse ben sorularımın cevabını aldım. Görüşürüz dostum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Evet arkadaşlar, dün F E D vardı biliyorsunuz. E, F E D açıklamasından sonra bir geri çekilme gördük. Ardından sert bir yükseliş gördük arkadaşlar. Nereye kadar? Mesela yirmi bine bir gittik. Oradan on sekiz bin dokuz yüze iğne attık. on sekiz bin dokuz yüzden de herkes korkmuşken yirmi bin dört yüze iğne geldi arkadaşlar. Gece üçe doğru. Gördünüz mü? Ve şu anda da yirmi bin yirmi iki seviyesindeyiz. Peki dolar endeksi nerede? Dolar endeksi de yeni zirveler yapıyor arkadaşlar. Şu dakikalarda yeni zirveler yapıyor.
Ve Bitcoin yirmi bin doların üstüne oturdu. Yani arkadaşlar e, Sketch'te de <laughs> dedikleri bakınca şöyle ne dediler mesela? İşte Ramço böyle böyle yapmadı. Diğeri ne dedi? Eğer söyleseydi manipüle ederdi sizi dedi. Şimdi ben manipüle etmek istemiyorum kimseyi arkadaşlar. Ee, niye? Ben desem dün F E D var bilmem ne, millet panik satışları bilmem ne yapacak, tamam mı? Ve şu anda da e, satmasa, dün aldıysa düşükten kârda olması gerekiyor. Örnek vereyim. Veya işte zararına satsa şu an pişman olacak misal. Yani böyle durumlar var. Ben her zaman derim gün içi haberler, haber akışlar gün içi pump dump falan yaptırır ama büyük resmi etkilemez bunlar. Ve biz büyük resme göre gidiyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Üçgen ne hale geldi. Bir altına bir üstüne. Daha dünkü videomda da dedim. Belki burada üçgeni kırdırıp short açtıracaklar. Oradan tekrar yükseltecekler. Değil mi? Yani bunu görüyoruz. Yani asıl önemli olan şuradaki direnç seviyemiz. Bizim yirmi bin beş yüz altmış diyordum. Ve biz orayı kırmadık. Düşüşlerde de on sekiz bin beş yüz seviyelerini takip edecektik. Orayı da kırmadık arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Dün bir geri çekiliyor. İnsanlar diyor hocam F E D'e niye değinmedin falan. Bitcoin yüksel hocam kralsın. <laughs> Enteresan. Neyse. Diğer taraftan da işte ben kendimi bozmadım arkadaşlar. Her zaman derim bakın. Gün gelecek değil mi? Aylar önce söylüyorum. Gün gelecek ben pozitif konuşacağım, başkaları negatif konuşacak. Aylardır, yarım senedir negatif konuşurum ben biliyorsunuz. Ve negatif konuştuğum için çok laf yedik. Şimdi pozitif konuştuğumuz için laf yer hale geldik. Yani demek ki trend dönüyor arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş trend dönüyor, öyle düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle, ben asla duygularımla hareket etmem arkadaşlar. Ben te- tepelerine sattım da insanlar diyordu ki e, hocam daha da yükselecek niye sattın? Şimdi diplerden alıyorum, hocam daha da düşecek niye aldın? Yani bu işler böyle arkadaşlar, bu işler böyle. Mesela düşüşlerden sonra e, eski takipçiler yeniden geldi. Mesela biz nereden baksan elli beş bin dolardan beridir ayı piyasasında olduğumuzu söylüyoruz, tamam mı? elli beş bin dolardan beri bayağı bir kitle kaybettim. Çünkü o kitle yükseliş bekliyordu ve ben sürekli düşecek diyordum mesela. Ondan sonra düşüş geldikten sonra o takipten çıkan kitle geri geldi. Dedi ki hocam hakkını helal et, biz seni anlamamışız. Ee, dediğin gibi düştü. Hani bizim gözümüz kör olmuş. Biz yükseliş beklerken e, maalesef gaza gelmişiz dedi. Sen haklı çıktın dedi. Şimdi de aynı şeyler oluyor. Düşüş bekleyen kitle var ve ben dip sinyallerini paylaştıkça takipten çıkanlar oluyor mesela. Bir gün yükseldiğinde de diyecekler belki hocam hakkını helal et, biz seni anlamamışız falan. Yani arkadaşlar bu işler böyle. Tepedeki insan psikolojisi var, diplerde insan psikolojisi var. altmış dokuz bine gittiğinde yüz bin beklenilir. on yedi bine düştüğünde on bin beklenilir. Yani arkadaşlar bunlardan arınmak gerektiğini düşünüyorum.
Büyük resme göre size on tane dip sinyali paylaştım değil mi? Yani biz bunlarla hareket edeceğiz. Yok F E D açıklama yapıyormuş falan. Bu bizi sadece paniğe sürükler arkadaşlar. Ve dün panik yapanlar yapmasaydı şu an hiçbir sıkıntı yoktu. Öyle değil mi? Neyse e, bu konuya açıklık getirdiğimize göre şimdi ne olacak? Dediğim gibi arkadaşlar üç gündür değiniyorum. Bu beyaz çizginin üzerine bir atmamız gerekiyor ki yükseliş bekleyebilelim. Şu an teknik olarak tekrar üçgenin üzerine attık. Diğer taraftan da e, üçgenin alt çizgisini kırmamızla tekrar yukarı kırdık. Retest yapıyoruz şu an. Yani tam da üçgenin çizgisinde durakladık. Bilmiyorum iş görür mü? Ama tek diyebileceğim şey Bitcoin hala dimdik ayakta. Bakın dolar endeksine rağmen Euro bile yerle bir oldu arkadaşlar. Altın ons, bakın gold. Gördünüz mü? Nasıl salıyor arkadaşlar? Nasıl salıyor? E, Bitcoin'e bakıyoruz. Bitcoin yukarı bile gidiyor yani. Anladınız mevzuyu? Yani sanki göklerden gelen karar vardır falan. E, iyi duruyor. Bilmiyorum yani. Buradan yani düşse ne olacak arkadaşlar? Düşse ne olacak? Zaten yerle bir olmuş. Diğer bir konu var. Hocam sen Nasdaq'a bakmıyorsun. Nasdaq düştüğü için Bitcoin düşüyor diye yorumlar geliyor. Ben şöyle anlatayım. Daha bu Nasdaq düşüşe geçmeden önce, bakın geçmeden önce, Bitcoin düşüşe geçmeden önce biz Bitcoin'de bu düşüşlerin geleceğini söyledik. Tamam mı? E, muhtemelen beni yeni tanıyorsun, ondan böyle yazdın. E, olay ne biliyor musun? Biz Bitcoin'de düşüş bekliyorduk. Yarı yarıya, açık açık dedik. Yarı yarıya düşüş bekliyorum diye. Ve Nasdaq'la birlikte Bitcoin çakıldı. E bu sefer sen diyebilirsin işte Nasdaq etkiliyor Bitcoin'u diye. Nasdaq düştüğü için Bitcoin düştü. Ben de diyorum ki grafik grafiktir. Sen bir grafiği analiz ediyorsan, tamam mı? O grafik sana düşüş gösteriyorsa sen düşüş beklersin. Başka şey de aynı şeyi gösterebilir. Mesela Nasdaq'ta da düşüş görebilirdin. Örnek vereyim. Bitcoin grafiğinde de görebilirdin. Ama biz Bitcoin analizi yapıyoruz. Ve Bitcoin grafiğinde biz de o düşüşü gördük. Yani doğal olarak Nasdaq'la birlikte düştü. Yani birlikte düştüler yani. Anladınız mı ne demek istediğimi? Ve dolar endeksi de eş zamanda tavan yaptı. Misal. Yani yeter ki bir grafiği analiz et. Bu grafik diyorsa yükselecek. Ben Nasdaq'a bakmam ondan sonra. Anladınız mı? Hiçbir zaman böyle yapmadım. Başarı oranımız yüzde doksan arkadaşlar. Yani iki yıldır kanalımız var. Hemen hemen yanıldığımız olmadı yani. Başarı oranı yüksek. Tamamen Bitcoin grafiğine göre gittik. Yani Nasdaq'a baz alırsak belki de yanlış yapacağız. Belki de Bitcoin'de biz yükseliş bekliyoruz. Örnek vereyim. Nasdaq da yükselişe geçecek. Anladın mı ne demek istediğimi? Yani Nasdaq çökmüş, tamam. E belki dip yaptı, o da gidecek. Bir de o açıdan bakın. Niye sürekli Nasdaq düşecek, düşecek, sıfırlanacak falan yani. Öyle değil. Kademe kademe gitmeniz lazım. E, Bitcoin sana diyorsa on tane dip sinyali verdim. Ve Bitcoin yerle bir olmuş. Altcoin'ler otuz x düşmüş. elli x düşen var. E, sen buradan almazsan nereden alacaksın? Değil mi? Yani duygular bir kenara, korkular bir kenara.
Soğukkanlı olmaya davet ediyorum herkesi. Soğukkanlı bir şekilde yatırımlarınızı yapın arkadaşlar. Kısa vadeye bakmayın. Kısa vade terste de kalabilir, olabilir arkadaşlar. Gelecekte diyeceksiniz ki keşke buralardan alsaydım gibisinden. Yani üçe beşe bakmadan buradan alsaydım. Yani her zaman deriz aç gözlü olmayacağız biz. Aç gözlü olmayacağız. Arkadaşlar gün içi tek e, destek direncimiz budur. Hala değişmedi. Üzerine katacak hiçbir şeyim yok. Sadece biz e, önemli sinyaller yakalıyoruz. Bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Mesela e, Madrid Tribüne'e bakıyoruz arkadaşlar. Çok güzel sinyaller üretiyor. Şöyle yapalım. Bakın çok güzel yerden destek aldık biz yani. Daha bura kırılmadan hemen on bin dolar gelecek denmez. <clears throat> Önce destek kırılacak arkadaşlar. Diğer taraftan bu yükselen kanal kırılmadıkça hemen on bin dolar gelecek denmez. Önce bir kanal kırılsın. Tamam mı? Ben burada size bir sürü destek direnç gösterdim. E, destek noktalar hep makro düzeyde, hepsine düştük. Tepki aldık biz. Yani daha bura kırılsın. Aylık kapanışı on yedi gün var. Bu kanal aylık kanaldır. Yani şöyle on sekiz bin beş yüz altında aylık kapanış belki sıkıntı doğurabilir ama şu an bu daha gerçekleşmedi arkadaşlar. Daha gerçekleşmedi. Aylık Bollinger bandına değindik arkadaşlar. Aylıkta ilk defa alt banda geldik ve tutunuyoruz, tutunuyoruz. Yani hal böyleyken ben alım yaparım arkadaşlar. Duygularımla hareket etmem. Şunu söyleyeyim size. Ben duygularımla hareket edecek olsaydım buradan almazdım arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Korkardım. Korkardım yani. Düz mantık gidelim. Ramço korksaydı buradan e, duygularla hareket etseydi buradan korkusundan alamazdı. Öyle düşün. Ama ben grafiklere bakarak bu sinyalleri görüyorum ve alıyorum. Anladınız mı? Mevzu bu. Yani arkadaşlar e, dead cross'lar vesaire bunlara hep değindim. Bir daha değineceğim yakında. Çok uzatmayacağım videoyu ama çok önemli kesişmeler oluyor mesela. Dip yapıldığı sinyallerini alıyoruz biz öyle. Mesela M A yüz, M A iki yüz kesişecek. Bu hafta kesişecek arkadaşlar. E, bu ikisi kesiştiğinde yeşille beyaz. Bakın arkadaşlar burada Bitcoin zaten dip yapmış oluyor. Ondan sonra kesişiyor. Aynısı geçmişte de yaşanıyor. İkisi kesişiyor. Bitcoin zaten dip yapmış oluyor değil mi? Yani bunları bir bir anlattık zaten. E şu anda da aynı durumlar var. E ben duygularımla değil grafikten hareket ediyorum. Bu kadar net yani. Hiçbir zaman e, ben oramdan buramdan bir şey uydurup anlatmadım. Her zaman size veriler gösterdim, belgeler gösterdim arkadaşlar. Şundan ötürü böyle düşünüyorum, bundan ötürü böyle düşünüyorum. Siz de böyle düşünün. Siz de duygusal hareket etmeyin. Ve beni asla duygusal biri olarak görmeyin arkadaşlar. Hani Bitcoin konusunda hiçbir zaman duygusal olmadım ben. Olmam da arkadaşlar. Olmam. Tam tersi benim kadar e, nasıl diyeyim duygusal yaklaşmayan bir trader olmaz diye düşünüyorum yani. Gerçekten içim kapkara oldu, taş kesildi. Yani duygu muygu yok. <laughs> Anladınız mı? Ben çizgilere göre gidiyorum ve tüm dünya bir kenara, Bitcoin bir kenara benim gözümde. Dünyada neler oluyor? Olabilir. Biliyorum tabii ne olduğunu. Onları ben ayrı tutuyorum ama Bitcoin grafiğine odaklı gidiyorum arkadaşlar. Herkes kendi şeyine odaklanmalı bence. on tane şeye bakarsan kafan karışabilir. Hani tek bir şey detaylıca incelersen o şeyden e, bayağı bir verim alabilirsin arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Şimdi Bitcoin sana dip sinyali veriyor. Sen başka bir ürüne kıyas yapıyorsun. Diyorsun ki o ürün düşecek diyor. E şimdi hangisini baz alacaksın? Bitcoin'u mu onu mu? Ama Bitcoin beni yanıltmadı daha önce. Anladınız mı? O yüzden ben Bitcoin'i baz alaraktan analiz yaparım. Ve Bitcoin bana diyor yani alımlar yap diyor. Alımlar yap diyor. Geleceğe yatırım yap diyor yani. Neyse arkadaşlar, hani ek olarak bir şey eklemek isterdim dünkü videoya. E sadece öğüt tadında yapmak istedim. Çünkü değişen bir şey olmadı arkadaşlar. O on tane grafiği bugün tekrar göstersem gereksiz olur. Ee, ilerleyen günlerde ve veya haftalarda tekrar değinirim ben o konuya. Ama şimdilik e, ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani duygusal hareket etmiyorum. Tamamen grafiğe göre yatırımlar yapıyorum. Bunu bilin yani. Bunu net bir şekilde söylüyorum size. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.